Oruç sabrın, sabır da imanın yarısıdır der Peygamber Efendimiz. Ramazan ayının tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
11 ayın sultanı Ramazan ayı bütün Müslümanlığa, insanlığa huzur, sağlık getirmesi dileğiyle herkese hayırlı Ramazanlar.
Bu mübarek Ramazan ayının tüm İslam alemine deva getirmesini diliyorum. İyi Ramazanlar.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayının tüm İslam alemine ve insanlığa sağlık, barış, huzur ve mutluluk getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in tüm İslam alemine huzur, mutluluk getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. İnşallah pandemisiz, hastalıksız günlerde dostlarımızla, akrabalarımızla Allah-u Teala bize aynı sofrada iftar etmeyi nasip etsin.
Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu mübarek ayın tüm insanlığa, bilhassa İslam alemine huzur, barış, mutluluk, sevinç getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim.